Aksaray Belediyesi şehirdeki mevcut mezarlık alanlarının artık yetersiz kalmasıyla beraber Dorukini mevkiinde yeni mezarlık çalışması projesini hayata geçiriyor. Aksaray Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'in talimatlarıyla 340 bin metrekare alan üzerine kurulacak olan yeni mezarlık alanında idari binalar, güvenlik binaları, yine geniş bir otoparkı, yine bir mezarlıkta olması gereken gasilhane, morg ve abdesthaneler gibi sosyal donatı alanları da bulunacak. Aksaray Belediyesi'nin cenaze ve defin işlemlerinin daha düzenli yapılabilmesi için belirlemiş olduğu yeni mezarlık alanında çalışmalar olanca hızıyla devam ediyor.